Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den muhteşem karelerle karşınızdayız arkadaşlar. Sizler de Demet Özdemir'in oyunculuğunu çok sevdiğinizden eminim ve Demet Özdemir'i çok güzel e, izliyorsunuz ve e, sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve e, Demet Özdemir kendi hayalini gerçekleştirecek ve e, karantina durumu biter bitmez e, kimsesiz çocuklara yardım edeceğini söylemişti e, ve bu onun hayali olduğunu da söylemişti. E, ve Demet Özdemir e, biliyorsunuz Çeşme'de tatilde ve arkadaşlarıyla çok güzel eğleniyor. E, tatilden yepyeni kareleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de Demet Özdemir'in yepyeni karelerini e, görüp beğenirsiniz ve e, yorum yaparsınız. Ve en son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız ve yepyeni karelerden e, sizler de görüntü e, görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.